İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Hafta sonu yapmış olduğumuz piyasa değerlendirmesinde İstanbul borsasının fırsat vermeye çok uygun olduğunu ve e, oraya yatırım yapma zamanımızın geldiğinden bahsetmiştik. O sebepten dolayı bugün de BIST otuzdaki otuz adet Türkiye'nin en güçlü firmalarının içinde yer aldığı hisseleri tek tek analiz etmeye çalışacağız. Daha önceki videolarımdan aşina olanlar, ben BIST otuzdaki hisseleri üç etapta inceliyorum. Birinci etabımız alım fırsatı gelen hisse senetleri. İkincisi çok yakından takip etmemiz gereken, alım fırsatı vermeye çok yakın olan hisse senetleri ve şu anda hiçbir işlem yapmayacağımız, bekleme sürecinde olacağımız hisse senetleri diye üç ayrı gruba ayırarak inceliyoruz. Hepinizin en çok merak ettiği, ilk başta yatırım yapılacak, zamanı gelmiş olan, alım noktasına gelmiş olan hisse senetlerini inceleyeceğiz. Alım noktasına gelmiş olan derken bizim kanalımızda bir sistemimiz var. R S I'deki alım noktalarına göre işlem yapıyoruz. Dolayısıyla burada anlatacağım konularda R S I'deki değerleri inceleyerek alım noktasına gelen hisse senetlerini tespit etmek arkadaşlar. İlk başta benim özellikle dört adet hisse üzerine yoğunlaşacağım. Bu dört adet hisse senedi çok güzel fırsatlar vermiş durumda ve ilk başta Koç Holding'den başlamak istiyorum arkadaşlar. Koç Holding'in grafiğini açarak Koç Holding'i incelemeye başlayalım. Hepinizin de görmüş olduğu gibi oldukça güzel noktalara gelmiş. R S I otuz iki nokta otuz bir noktalarda ve bizim burada bir ışınsal yükselen grafik çizgimiz var. O noktaya da dayanmış vaziyette. Koç Holding çok kısa sürede fiyat düşüşü yaşamaya başladı ama R S I'deki iniş çok daha hızlı oldu. Bu da bize güzel fırsatlar veriyor anlamına geliyor arkadaşlar. Bunun geçmiş grafiğini incelediğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi otuz sekiz noktaların altına çok fazla inmiş değil uzunca bir süredir. İlk fırsat verdiği noktalar on sekiz Temmuz iki bin yirmi iki idi ve o tarihten sonra görmüş olduğunuz gibi oldukça iyi bir performans gösterdi Koç Holding ve çok güzel bir kazanç sağladı. Bakalım şu anda sağladığı kazanç ne durumlarda? Fırsat verdiği noktayı buradan itibaren alırsak yüzde altı yüz otuz bir. Ne zamandan beri arkadaşlar bu? Tekrar hatırlayalım. O tarihimiz bizim sekiz, on sekiz Temmuz, on dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden beri yükseliş trendinde olan bir hisse senedinden bahsediyoruz. Tabii bunun geçmişi de var ama o kadar geçmişe dönmek istemiyorum. Burada baktığımız grafik günlük grafik. on sekiz Temmuz'dan itibaren, iki bin yirmi iki yılının on sekiz Temmuz'undan itibaren çok güzel bir kazanç sağlamış ve uzunca bir süredir ilk defa R S I bu noktalara gelmiş. Bana göre çok güzel fırsatlar veriyor. Ben kendi portföyüm açısından ciddi şekilde ekleme düşündüğüm hisse senetlerinin başında geliyor ki Koç Holding oldukça güçlü bir hisse senedi ve BIST otuzun lokomotiflerinden olan, e, hisse senetleri arasında yer alıyor. Bir yabancı bizim borsamıza para yatırmaya karar verdiği zaman ilk tercihleri hepinizin bildiği gibi, her yerde duyduğunuz gibi banka senetleri oluyor ve hemen arkasından da holding senetlerine yatırım yapıyor. O yüzden Koç Holding'e çok yakın incelemenizde ve kararınızı da, e, bir an evvel vermenizde fayda var. Buradan daha aşağı düşer mi ya da buradan döner mi, bunu kimsenin bilmesi mümkün değil ama alım noktası olarak çok güzel noktalara gelmiş vaziyette. Ben bunu kendi portföyüm açısından değerlendirmeye alıyorum diyerek ikinci holding olan Sahol, yani Sabancı Holding'e de bakmak istiyorum. O da çok güzel fırsatlar veriyor gibi gözüküyor ki keza Koç Holding kadar düşmemiş olsa bile otuz yedi nokta doksan dört noktalarda o da çok hızlı bir düşüş göstermiş R S I'deki durumu. Keza çok fazla fırsat veren ya da otuz beşlerin altına çok fazla inmeyen bir hisse senedi. O da otuzun altına indiği nokta iki bin yirmi bir yılının Nisan ayı ve, e, holdingler olarak şu anda oldukça güzel alım fırsatı vermiş durumda. Benim her zaman söylediğim gibi ben sadece sektör bazında yatırım yapıyorum. Dolayısıyla holdinglerden de kendi adıma tercihim Koç Holding. Fakat bu sizleri çok etkileyecek bir konu değil. Ben çok fazla hisse senedi ya da yatırım fonuna yatırım yapmayı uygun bulmuyorum. Önemli olan endekslere olan yatırımlar. Ben endeks çeşidimi arttırıyorum. O yüzden holdingler arasında tercihim de Koç Holding olacaktır ama Sahol'da şu anda almak isteyenler için oldukça güzel noktalara gelmiş durumda. Hemen akabinde bir diğer güçlü firma Şişe. Onu da incelediğiniz zaman Şişe de aslında bir holding gibi düşünebilirsiniz. Şu anda o da otuz beş nokta elli altılara gelmiş. Daha önceki alım noktası diğer holdinglerden daha yakın bir zamana tekabül ediyor. yirmi sekiz Mart tarihinde iki bin yirmi dört yılının yirmi sekiz Mart tarihinde bir alım fırsatı vermiş. O tarihten itibaren getirmiş olduğu kazanca şöyle bir baktığımız zaman da yüzde yirmi beş nokta kırk dokuzlar civarındaki doların sabit olduğunu düşünürseniz bu kadar zaman içinde Nisan ayının başlarında vermiş olduğu fırsat yüzde yirmi beş gibi bir kazanç getiriyor. Bunu da dikkate almanızda fayda var ve diğer güçlü bir firma bayram öncesi çok güzel fırsatlar verdi. Bu, bu kadar güçlü firmaların, borsamızın lokomotifi olan firmaların bu kadar güzel fırsat vermesi her zaman denk gelebilecek bir şey değil arkadaşlar. Buradan da Tüpraş hissesine bakmak istiyorum. Tüpraş hissesini de seçip onun da grafiğini incelersek o da şu anda R S I olarak tarihi noktalara gelmiş vaziyette, yüzde otuzun altına inmiş ve kafasını da bugün itibariyle geri çevirmiş, yüzde yirmi altılara kadar gelmiş. Bana göre e, oldukça güzel bir fırsat. Daha önce bu noktalara geldiği tarihte yirmi üç, e, sıfır üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihi ve o tarihten sonraki yükseliş grafiğini siz de görüyorsunuz ki yaklaşık üç tane ana noktada da kar al şansı vermiş bir hisse senedi. Bu da çok fazla otuz beşlerin altına inen bir hisse senedi değil. Bu dört tane firma şu anda bana göre kaçırılmayacak fırsatlar gibi gözüküyor. E, borsamızın da güzel noktalara geldiğini, alım için güzel noktalara geldiğini düşünürseniz, eğer borsa tekrar hareketlenecekse bu BIST otuzun lokomotiflerinden olan dört firma öncelikli olarak yükseleceği kanaatindeyim arkadaşlar deyip e, tekrar alım fırsatı veren fakat bu dört firma kadar güçlü olmayan, yani düşüş fırsatı vermeyen diğer firmalara bakıyoruz. Alım fırsatı veren firmalardan biri de Astor arkadaşlar. Astor'u da şöyle bir inceleyecek olursak, Astor da şu anda alım noktasına girmiş vaziyette. E, grafiği geçmişe doğru incelemenizde fayda var. Bu son dönemdeki tam alım noktasından döndüğü noktayı saymazsanız yükseliş diğer firmalar gibi olmamış. O yüzden alım kararlarınızı geçmişe dönük olarak vermenizde fayda var. Her hisse senedinin veya yatırım aracının karakteri farklıdır. Bu grafikleri inceleyerek ve yükseliş oranlarını da tespit ederek bakmanızda sizin faydanıza arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. Ona göre alım satım kararlarınızı doğru vermeye çalışın deyip bir sonraki alım fırsatı veren hissemize bakıyoruz. E, Borusan, bu da güçlü firmalardan bir tanesi. Ona da şöyle bir göz atalım. O da e, tarihi seviyelerine inmiş vaziyette. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki alım fırsatı verdiği noktalara kadar geri çekilmiş. Fakat bu, e, bu alım fırsatı verdiği noktadan sonra bir önceki Astor firmasında olduğu gibi e, alım fırsatı vereceği yetmiş noktasına kadar geldikten sonra tekrar düşüş göstermiş. E, düşme eğiliminde olan hisse senetleri kategorisinde yer alıyor ama dediğim gibi bu hisse senedi elinde bulunanlar, buna ekleme yapmak isteyenler için şu anda güzel bir fırsat vermiş durumda. Gerçi düşüş trendi devam eden bir hisse senedi. Buradaki kararı dediğim gibi geçmişe de bakarak sizlerin vermesi çok daha doğru olacaktır. Bir önceki alım noktası buralar. Burada çok güzel bir yükseliş göstermiş ama aynı e, hareketi bu alım fırsatındaki daha güçlü bir noktaya geldiği halde çok daha ufak bir trend. Bu düşüş trendinde R S I'yi da nasıl kullanacağımızı, nasıl tecrübe edeceğimizi gösteren güzel örneklerden biri. Bir sonraki hisse senedimiz Emlak G Y O. Bu Emlak G Y O da zaman zaman güzel kazançlar veren bir hisse senedi. Eğer o fırsatı yakalayabilirsiniz, güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Bu da az önceki bahsettiğim hisse senetleri gibi alım fırsatı verdikten sonraki dönemde burada da gördüğünüz gibi çok fazla, çok ciddi bir yükseliş göstermiyor. Ama bir önceki alım fırsatı verdiği yere bakarsanız oldukça kazançlı bir noktayı e, takip etmiş. Diğer bir hisse senedimiz Froto. Ben e, şu anda Froto için çok olumlu bakıyorum. Onu da bir inceleyelim. Froto ne durumdaymış? Ford Otosan bildiğiniz gibi şu anda o da gayet güzel bir alım noktası vermiş ve son haberlerden sonra da bir yukarı dönüş sinyali verir gibi. Daha önceki alım fırsatlarını kontrol edin. Oldukça istikrarlı ve BIST otuzun güçlü firmalarından bir tanesi, lokomotiflerinden bir tanesi. Düşüşleri çok ciddi olmuyor. Daha çok bir bant içinde hareket ediyor. Onu da buradan takip edebilirsiniz ama bu süreçleri geçmişe de baktığınız zaman oldukça uzun süren firmalardan bir tanesi ama benim çok yakın takibimde olan, özellikle şu son dönemdeki ekonomik gelişmelere baktığınız zaman takibimde olan hisse senetlerinden bir tanesi arkadaşlar. Ve gübre fabrikalarına bakıyoruz. Son zamanlarda üzerinde çok fazla konuşulan hisse senetlerinden bir tanesi. O yüzden biraz dikkatli olmanızda fayda var. Burada görmüş olduğunuz korkunç bir düşüşten sonra güzel bir alım fırsatı vermişti. Şurada ufak bir kar alış şansı tanıdı. Ondan sonraki alım fırsatları gittikçe azalıyor. Birazcık dikkatli olmanız gereken, zaman zaman böyle ani düşüşlere sebep veren e, fakat genel itibariyle de alım fırsatı verdikten sonra da aslında güzel yükselişlere, güzel trendlere imza atan e, hisse senetlerinden bir tanesi. Ama e, belli bir süre firmanın genel yapısı oturuncaya kadar benim çok fazla şans vermeyi düşünmediğim hisse senetlerinden biri. Aynı kategoriye giren bir başka hisse senedi de Hektaş. Bu tür firmalar tahtacılar tarafından çok fazla oynanan firmalar ve burada da kendi gözünüzle de görüyorsunuz, birçok kez alım fırsatı verdiği halde düşüş trendi devam eden, zaman zaman kar al bölgelerine gelmesine rağmen bu çıkışlar paramızı yatırımımıza değecek kadar mı, bu kazançlar paramızı orada park etmemize yetecek kadar mı, bunun kararını siz vereceksiniz. Bu tür kağıtlardan ben genel itibariyle BIST otuz içinde olsa dahi biraz uzak kalmaya çalışıyorum ve sevdiğim kağıtlardan bir tanesi aslında Konturmatik. Ona da şöyle bir bakalım. Konturmatik ne durumdaymış? Aslında sektörel olarak oldukça iyi bir sektörü, güçlü bir sektörü temsil ediyor. Grafiğini incelediğimiz zaman da düşüş oranları yükseliş oranının çok altında kalan ve şu anda da güzel fırsatlar veren bir durumda. Bu da son alım fırsatı verdikten sonra kar al bölgesine sınırından geri dönmüş kağıtlardan bir tanesi.
Takviye yapılabilecek durumda e, ama kağıtla şirketin yapısında inceleyerek karar vermenizde fayda var arkadaşlar deyip bu kısımda anlatacağımız son hisse senedine geliyoruz. Alım fırsatı veren son hisse senetlerinden bir tanesi. O da oldukça iyi bir alım fırsatı vermiş durumda. Güzel bir noktaya gelmiş. Bu noktalara indikten sonra hareketli bir kağıt gerçi. Düşüşleri de çok yükselişi gibi keskin olabiliyor. Ama bu noktaya geldikten sonra da az da olsa bir kazanç sağlayabiliyor ki bazı dönemlerde de burada görmüş olduğunuz gibi oldukça iyi bir trend yakalayabiliyor. Güzel kazançlara imza atabiliyor. E, portföyünüzde olması gereken kağıtlardan biri e, ama oranına bunun siz karar vereceksiniz. Ben ufak da olsa bir miktar değerlendirmeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi ayıracağınız yüzdeler çok önemli. Şimdi ikinci kategorimiz olan takip edilmesi gereken hisse senetlerine bakıyoruz. Onları bir inceleyeceğiz. Takip edilmesi hisse sene, e, gereken hisse senetleri arasında Akbank en başta geliyor. Daha önceki endeksler programımızı incele, incelerseniz e, orada da üstüne basa basa anlattığım gibi çok fazla otuz noktasına gelmeyen bir sektör. Keza bunu hisse senetlerinde de görebilirsiniz. Şu anda alım noktasının sınırında güzel bir düşüş yakalamış. Biraz daha e, indiği takdirde Akbank çok güçlü bir hisse senedi olduğu için ben yakın takibi almış vaziyetteyim. Dediğim gibi bu tür banka hisse senetleri çok fazla otuz noktasına inmiyor. Onun için de hangi noktayı beklemeniz gerektiğini e, buradan takip etmenizde fayda var. Buradan dediğim nokta R S I grafiği arkadaşlar. Geçmişine bakmadan bir yatırım aracının e, işlemdeki oranlarınıza karar vermeniz çok doğru olmaz ve gene güzel bir hisse senedine bakıyoruz. Son zamanlarda e, biraz çalkantılı bir dönem yaşamasına rağmen Alarko Holding, holdinglerin genel grafiğinin tersine hareket eden bir holding firması Alarko e, ama zaman zaman buradaki yükselişler gibi alım fırsatı verdiği noktadan itibaren gayet güzel yükselebiliyor. Şu anda alım noktasına çok yakın bir durumda. Daha önceki alım noktasından sonra bu düşüşteki şeyini tam toparlayamadı. Ama uzun vadede güzel kazançlar sağlayan, e, hareketli olmasına rağmen ana trendi çok sağlam olan firmalardan biri. Bakın burada on sekiz yılından beri sürekli bir yükseliş trendi üzerinde olan son derece kıymetli kağıtlardan biri. Günlük olarak değerlendirmeniz çok doğru olmaz.
Uzun vadeli sağlam araçlardan bir tanesi Alarko Holding de son derece güçlü. Evet, ben toparlanmasının zor olduğunu düşündüğüm Ereğli'ye bir bakmak istiyorum. O da takip edilme sınırında olan bir hisse senedi. Bir zamanların dev, devlerinden hala e, yapısal olarak oldukça büyük bir firma ama dediğim gibi bir yönetim zafiyeti gösterdiği için şu anda sürdürülebilirlik kriterlerine çok fazla uymayıp bu konuda ciddi yatırımlar yapmayı ertelemiş olan bir firma. Eninde sonunda o da bu yatırımları yapacaktır. Bu yatırım yaptığı dönemlerde de kar marjları düşecektir. Masrafları ve nakit çıkışı arttığı için daha ben uzunca bir süre kendini çok fazla toparlayamayacağını düşündüğüm güzel bir sektörde olmasına rağmen dediğim gibi piyasaya ayak uyduramayan firmalardan bir tanesi. E, gerekli yatırımları yapıp sürdürülebilirlik kriterlerini sağladığı zaman emin olun eski gücüne kavuşacaktır. Çok uzun vadeli düşünülmesi gereken kağıtlardan biri ama buradaki yükseliş trendinin eğimine de bakarsanız son zamanlarda ne kadar zayıfladığını e, ya da ne kadar yavaş hareket ettiğini e, yakın tarihinden de görebilirsiniz. Keza belli bir dönem iki bin yirmi yılından beri e, bu eğim oldukça bana göre tatmin edici değil ve e, gene güçlü firmalardan birine bakıyoruz. Kozal, Kozal altın sektöründe olan bir işletme. Onu da inceleyelim. E, aslında sektörel bazda iyi ama altın fiyatlarından da etkilendiği için oldukça inişli çıkışlı bir grafik gösteren, e, onun da eğimi düşük olan altına paralel hareket ediyor. Çünkü altın da uzunca bir süredir çok fazla beklenileni veremeyen bir enstrüman aslında diğerleriyle kıyaslandığı zaman. Belli dönemlerde ciddi hareketleri olabiliyor ama uzunca bir süredir de bekletebiliyor. Şu anda alım noktasına girebilir ama hafif de olsa bir düşüş trendi yakalamış senetlerden bir tanesi. Bunda karar sizin arkadaşlar. Ve demir çelikte benim favorilerimden bir tanesi olan ve fırsat vermesini beklediğim Kardemir'e geliyoruz. Kardemir'e de şöyle bir göz atalım bakalım Kardemir'de ne durumdaymış. Kardemir evet çok sağlam kağıtlardan bir tanesi. Borsamızın son zamanlarındaki yavaş hareketine ayak uyduruyor aslında. Şu anda da elli noktasına R S I grafiğinde elli noktasına gelmiş durumda. Ee, şimdi burayı yakından takip ediyoruz. Bunu kırarsa güzel bir alım fırsatı verecektir. Ee, ama ters bir döneme denk geldi. Borsanın buralardan dönmesini bekliyoruz çünkü. Belki biraz daha oyalayacaktır ama ondan sonra Bir yükseliş trendine tekrar başlayacağı bir dönemde bu noktalarda olması şu anlama geliyor. E, fırsat verse bile çok sınırda kalacak bir durumda olacakmış gibi de gözüküyor. Genel itibariyle şurada başlatmış olduğu bir düşüş trendi var. Orada orayı e, yaklaşık üç Mayıs'larda kırmıştı. Şimdi oradan bir kez daha teyit alıp yükselebilir. E, yakından takip edelim. Kardemir çünkü sağlam kağıtlardan biri, bana göre yeni Ereğli e, diyebileceğimiz kağıtlardan bir tanesi ve aslında aynı sektörü temsil eden, yani inşaat sektörünü teslim eden, temsil eden bir başka sağlam kağıtlardan birine bakıyoruz. Oyak Çimento. Oyak C güzel bir düşüş göstermişti. Bu direnci de çok rahat kırdı. Şu anda alım noktasına gelmek üzere ve bir üçgen de oluşturuyor aslında. Bir süre daha inişli çıkışlı bir durum gösterebilir ama ondan sonra vereceği karar çok önemli. İnşaat sektörüne e, sezonuna da girmiş durumdayız. Ben yukarı doğru kırabilir diye düşünüyorum ama bu düşen trend e, üzerinde de biraz kalması lazım. Bunu kırıp geçmesi lazım ki asıl beklediğimiz güzel bir trende oluşsun. Şu anda borsanın sağlam duran kağıtlarından bir tanesi fırsat verirse değerlendirilebilir. Gene e, lokomotif kağıtlardan, sektörlerden bir tanesi diyeceğim. Lokomotif kağıtlardan daha ziyade havacılık sektörü. Havacılık sektöründe de Pegasus zaman zaman çok güzel ataklar yapan bir kağıt. Ama bu konuda benim tercihim havacılık sektöründe her zaman Türk Hava Yolları oluyor. O da sektörel endeksin grafiğine çok uygun şekilde e, epey bir süredir yirmi iki Mart'tan beri, yirmi iki Mart dediğim yirmi iki, iki bin yirmi iki yılından beri çok güzel bir yükseliş trendinde olan bir kağıt zaten. E, alım fırsatı verdikten sonra uzunca bir sürede yükselişini devam ettiren kağıtlardan bir tanesi. Şu anda direnç noktasını kırdı. Orada tutunamadı ve alım fırsatı vermeye doğru gidiyor. Şayet alım fırsatı verirse ekleme yapılacak kağıtlardan biri olarak düşünebilirsiniz. E, şayet bu kağıda yatırım yapmak istiyorsanız, ama bu sektörde benim tercihim Türk Hava Yolları olur. Türk Hava Yolları'na da şöyle bir bakalım ne durumdaymış. Türk Hava Yolları yanlış yazdık. Türk Hava Yolları dediğimiz zaman onun grafiğini de açarak şöyle bir bakalım. Ee, ben bugün dolar bazlılara bakmıyorum çünkü dolar kuru zaten şu sıralar sabit gittiği için grafiklerde birbirine çok yakın hareket ediyor. E, borsanın son dönemlerdeki yükselmesine rağmen bazı hisse senetlerinin düşmesinde olduğu gibi, yavaşlamasında olduğu gibi Türk Hava Yolları da bundan etkilenen firmalardan bir tanesi. Fakat yaz sezonuna girdiğimiz için hareketlenebilecek kağıtlardan bir tanesi. Şu anda alım fırsatına çok yakın bir noktada. Bu elli noktasını geçemedi. Daha önce de bir alım fırsatı sınırından dönmüştü. elli noktasından teyit alamadı ve tekrar aşağı doğru bir iniş içinde ama ana yükseliş trendi şu anda korunuyor arkadaşlar. Bunun için yakın takibe alabilirsiniz. Ben e, sabırsızlıkla bir fırsat vermesini daha bekliyorum deyip e, otomobil sektörünün e, güzel kağıtlarından biri Tofaş Oto'ya da bakmak istiyorum. Bakalım o ne durumdaymış. O da e, şu anda alım fırsatı vermeye yakın güzel bir düşüş gösterdi. Bu elli noktasında tutunamazsa aşağı doğru inecektir. E, benim gene sabırsızlıkla beklediğim kağıtlardan bir tanesi otomobil sektöründe Froto'yla Tofaş, bunlardan bir tanesi üzerinde kararımı vereceğim ama Froto biraz daha şanslı gözüküyor. Çünkü alım noktasına girmiş olan kağıtlardan bir tanesi deyip gene çok konuşulan kağıtlardan biri Sasa Polyester'e bakıyoruz. Sasa Polyester'de elli noktasını kırmış, aşağı doğru inmişti ama çok fazla tutunamadı. Tekrar elli noktasının üzerine çıktı R S I grafiğinde. Şu anda fırsat vermesini bekleyeceğiz. Fırsat verilirse takviye yapıp yapmama kararını siz vermeniz lazım. Çünkü genel itibariyle şu anda kısa dönemde bir düşüş trendi içinde. Hemen bankacılık sektörünün güzel kağıtlarından biri Yapı Kredi'ye bakıyoruz. Yapı Kredi'de durum neymiş? Çünkü bankacılık sektörü fırsat verdiği zaman güzel kazançlar sağlayabiliyor. E, bankacılık sektörünün aksine zaman zaman güzel alım fırsatları veren bir kağıt ve ondan sonra da güzel yükselişler gösterebiliyor. Bankacılık sektörünün grafiğine paralel hareket eden kağıtlardan e, bir tanesi. Ama bu düşüş dönemlerinde de güzel düşüşler gösteriyor. Diğer sağlam kağıtlar gibi bunu bir bant içinde geçiren bir hisse senedi değil. Takip edebilirsiniz. Şu anda elli noktasını geçemedi. Tekrar aşağı doğru bir yönde. Bollinger Band'a baktığınız zaman onda da fırsat veriyor. Şimdi geriye kaldı son analiz yapacağımız kısım. Burada elli noktasının üzerinde kararsız bölgede bulunan fakat hiçbir tanesi kar al bölgesinde olmayan yedi tane hisse senedimiz var.
Bunların içinde çok güçlü, çok sağlam kağıtlar var. Bunlar şu dönemde de kolay kolay fırsat vermeyecek gibi duruyor. E, video çok uzun olmaması için e, bunların grafiğine bakmayı çok uygun bulmuyorum. Çünkü zaten şu anda kararsız bölgede. Sadece hisse senetlerinin isimlerini vermekle yetineyim. Çok sevdiğim kağıtlardan iki tanesi Aselsan Bimas, Enka Garanti, İşçi T R, Petkim ve Turkcell. Bunların hepsi çok çok güzel kağıtlar. Bu yedi tane hisse senedi fırsat verecek olsa hiç düşünmeden gözü kapalı alınabilecek hisse senetleri ama zaten şu anda borsayı ayakta tutan bu yedi tane hisse senedi. Tekrar bahsetmek istiyorum. Aselsan, Bimas, Enka, Garanti, İş Bankası C, Petkim ve Turkcell ki Turkcell zaten çok uzunca bir süredir yükselen bir grafik gösteriyor. İnşallah bu kağıtlar da bir fırsat verir. E, fırsat verirse de kaçırılmayacak yatırım araçları içinde gördüğüm kağıtlar. Ama şu anda çok güzel dört tane hisse senedinden bahsetmiştim. Çok kuvvetli kağıtlar Koç Holding, Saol, Şişe ve Tüpraş. Bunlar zaten şu anda oldukça iyi bir alım noktasında, karar sizin arkadaşlar. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bildiğiniz gibi ben sadece sistemimizi uygulamaya çalışıyorum. Ona sadık kalıyorum ve bu sistem içinde bizim programlarımızı kullanamayan arkadaşlarımız için burada sesli olarak dile getirmek istiyorum. Bu noktalara geldi, bu noktalara çıktı gibi size sadece bilgi amaçlı ve bizim sistemimizin eğitimini anlatan, onun kurallarını anlatmaya çalışan bir yayın oluyor. Bunu yatırım tavsiyesi olarak almayın. Sadece bizim sistemimizin bir gereğini yapmaya çalışıyorum. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı, sıhhatle kalın. Ee, huzurlu ve mutlu günler arkadaşlar.